Türkiye'de bugün avukatlar ve hukukçular için en büyük problemlerden bir diğeri de bağlı çalışan avukat sorunları. Buna ilişkin çok fazla geri dönüş alıyoruz. Peki problem ne? Hukuk fakültesi eğitimlerinin büyük bir kısmının ne yazık ki uygulamadan uzak olması, teorisyen ya da hakim savcı yetiştirme mektepleri gibi davranmaları, stajların ne yazık ki büyük bir kısmının uygulamadan habersiz ilerlemesi ve sonuç itibariyle yüzde doksan beşinden fazlası avukat olması gereken bir hukukçu yığınının ne yazık ki mesleğin içine girince kendi iş çevresini kuramayacak olması, aile desteğinin eksik olması ve bir şekilde bunun hakim savcılığa mecburi yönelişi. Peki olamayanlar ne yapıyor? İşte olamazsan avukat olursun denilen noktada artık bağlı çalışan olarak iş arıyor. Bağlı çalışanların çalıştıkları bürolar ne yazık ki büyük oranda neredeyse bir köle Isaura ilişkisi kuruyor. Maaşlar çok düşük, yol harcırahları yoka yakın ve neredeyse patron ya da patroniçelerin özel hizmetkarı gibi davrandırılıyorlar. Peki işin bir diğer boyutu yok mu? Var. Orada da gerçekten yanında kalifiye bir hukukçu çalıştırmak isteyen hukuk patronları ya da çalıştıracakları ne yazık ki kendilerini iyi gösteren ama içi çok boş insanlarla karşılaşıyorlar. Bu da büyük bir problem. Bıçağın iki keskin kanadı. Bir tarafta iş arayan, layıkı veçiyle mesleğinde ilerlemek isteyenler ve iyi denklere, iyiliklere denk gelemeyenler, öbür tarafta ise gerçekten çürük elmaların içinden iyileri seçmeye çalışmak zorunda kalanlar. Eğer bu düzeltilmezse meslek bitmek üzere. Ben öyle düşünüyorum.